Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, Peygamber Efendimiz'le ilgili e, bilgiler almaya devam edelim isterseniz bugün de. Çünkü yani onu anlatmak kitaplara sığmamış ki. Hani biz burada kısa bir süre içerisinde hangi birini anlatalım. Onun için ben kısaca özünü e, hasreten mesela... E, ahlakını sormak istiyorum bugün de. Peygamber Efendimiz hani her bakımdan e, bizler için örnek. Her bakımdan üstün. Ahlak olarak da bazı örnekler verebilir misiniz üstünlüklerini anlatan? Söze şeyle girelim de e, tabiinden gençler gelmiş Hazreti Ayşe Validemize. Tabiinden. Diyeceksiniz ki Eshab-ı Kiram Eshab Peygamber Efendimiz gördü. Onun için hesap diyoruz onlara. Onlar gözleriyle gördü. Onlara anlatmaya gerek yok. Kendi gözleriyle gördü. Yaşadılar yani. Beraber oldular. Beraber namaz kıldılar. Beraber kazaya çıktılar. Beraber ağladılar. Beraber güldüler. Onlar Peygamberimizin her halini gördü. Ama tabiim görmedi. İkinci kuşak. Hadiş, görenleri gördü. Görenleri gördü. Onlarda. Gelmişler Hazreti Ayşe validemize sormuşlar. Demişler onun ahlakı. Hazreti Ayşe Vadimiz Kur'an-ı Kerim'e bakın buyurmuş. Yani Kur'an-ı Kerim'de allah Teala ne emrettiyse Resulullah Efendimiz'e o vardı. Ne emrettiyse. Hatta e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sözüdür. Hud suresi beni kocattı buyuruyorlar. Hud suresi. Çünkü orada emred, emir, emir olunduğun gibi dost doğru ol. Dost doğru ol. Emir olunduğu gibi. Yani şimdi ne varmış bunda ne varmış da her konuda yatmada, kalkmada, yemede, içmede, ondan sana ne bileyim yürümede, insanlarla muamelede, muamelede dost doğru olmak. Allah Teala muradı ona uygun olarak hareket etmek o çok zor bir hadise. Beni kocattı buyuruyorlar. Allah Teala sevgili peygamberine verdiği iyilikleri, ihsanları sayarak onun mübarek kalbini okşarken kendine güzel huylar verdiğini, seni güzel huylu olarak sen güzel huylu olarak yaratıldın buyurdu. Allah Teala öyle onu. Sen güzel huylu olarak yaratıldın. Mealindeki ayet-i kerime bildirmektedir allah Teala. Hazreti Akrem'e Abdullah İbni Abbas'tan işittim. Bu ayet-i kerimedeki huluk azim yani güzel huylar Kur'an-ı Kerim'in bildirdiği ahlaktır. Hazreti Ayşe Validemiz aynı şeyi bildiriyor zaten. Buyuruyor. Hadayikul Hakayi kitabında da deniyor ki ayet-i kerimede sen hulukul azim üzeresin buyuruldu. Hulukul azim demek allah Teala ile sır gizli şehre bulunmak, insanlar ile güzel huylu olmak demektir. Çok kimsenin Müslüman olmasına Resulullah Efendimiz'in güzel ahlakı sebep oldu. Güzel ahlak sebep oldu. Mesela Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kitaplarda anlatırken buyuruyor ki ilk gören onun heybetine çekilir korkardı. Hemen derdi ki korkma ben hükümdar değilim. Ben zalim de değilim. Ben de senin gibi kurutulmuş et yiyen bir kadıncağızın oğluyum. Öyle deyince rahat diyor. Bu da bizden. <gülüyor> <gülüyor> Bu da bizden. <laughs> Bu da bizden. <laughs> rahat <Evet. gülüyor> Diye rahatlatırmış karşısındaki. Muhammed Aleyhisselam'ın bin mucizesi görüldü buyruluyor. Dost düşman herkes bunu söyledi. Bu kadar mucizenin en kıymetlisi edepli olması ve güzel huylarıydı. Ve Kimya-i kitabında İmam-ı Gazali Hazretleri buyuruyor ki Ebu said Hudiri Hazretleri buyurdu ki Resulullah Efendimiz hayvana ot veriş. Deveyi bağlardı. Ben mi? Yani bazen soğan erkekleri var. Ya yapsın ya kadın falan. Değil mi? Tabii. Kadının görevi yani. Mesela ben çocukluğumda hatırlarım. Bunlar böyle anlatıldığı zaman aa kılıbık mıydı peygamberimiz? <gülüyor> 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 Adamı öyle alıştırmışlar ki tamam mı? Hayvan ot derir, deveyi bağlardı. Evini süpürür, koyunun sütünü sağardı. Ayakkabısını sökürü diker, çamaşırını yamardı. Hizmetçisiyle birlikte yer, hizmetçisi el değirmeni çekerken yorulunca ona yardım ederdi. Pazardan öteberi alıp torba içinde evine getirirdi. Fakirle, zenginle, büyükle, küçükle karşılaşınca önce selam verir. Bunlarla müsafaha etmek için mübarek elini önce uzatırdı. Köleyi, efendiyi, beyi siyah ve beyazı bir tutardı. Her kim olursa olsun çağrılan yere giderdi. Önüne konulan şeyi az olsa da hafif aşağı görmezdi. Akşamdan sabaha ve sabahtan akşama yemek bırakmazdı. Güzel huyluydu. İyilik etmesini severdi. Herkeste iyi geçinirdi. Güler yüzlü, tatlı idi. Söylerken gülmez, üzüntülü görünürdü. Fakat çatık kaşı değildi. Aşağı gönüllüydi. Fakat alçak tabiatlı değildi. Heybetliydi. Yani saygı ve korku hasıl ederdi. Fakat kaba değildi. Nazikti. Cömertti fakat israf etmez. Faydasız yere bir şey vermezdi. Herkese acırdı. Mübarek başı hep önüne eğikti. Kimsiden bir şey beklemezdi. Saadet, huzur isteyen onun gibi olmalıdır buyruluyor i Saadet kitabında İmam Gazali Hazretleri. İmam Gazali Hazretleri bunları özetlemiş. Detaylı bir şekilde anlatılan Hatta zaman zaman burada huzura doğru da veriliyor. Herkese lazım olan iman diye bir kitap var. Ee, Mevlana Vahdadi Hazreti Niyet Katname kitabının esas alınmış. Ondan sonra başka kitaplarda risaleler de ilave edilmiş. ona herkese lazım olan iman ismi verilmiş. Ee, mesela orada da Peygamber Efendimizin aleyhissalatü vesselam hayatı anlatılıyor. Ee, güzel halleri anlatılıyor. Ee, siyer kitaplarında da aynı şekilde anlatılıyor. Peki diyeceksiniz ki biz bunları okuyunca, öğrenince ne yapacağız? E şimdi ustam da okuyup öğrendiği zaman mesela o Mevlid kasideleri Devlet Kandili'nde Abdurrahman Cemal Azet'in eee kitabı. Orada güzel halleri de anlatılıyor. Ahlakı da, Ahlakı anlatılıyor. Da anlatılıyor. Ahlakı da anlatılıyor. Yani o kitap bir okudun, Bir defa okumuyor. Bir Değil. Birdası oldu bir numune internette numune aramana gerek yok. Gerek Peygamber yok. Efendimiz var yani. E, e, bir oku, bir daha oku, bir daha oku, bir daha oku. Peki ne olur? Okudukça okudukça kalbine yerleşir. Bu sefer Peygamber Efendimiz'in aleyhissalatü vesselam hallerinden, hareketlerinden bazıları sende e, meleke haline gelir. Ne kazandırır bize? O Peygamber Efendimiz'in huylarından bazılarını meleke haline getirdiği zaman bu mutnatıs gibidir. Seni Peygamber Efendimiz çeker, şefaatine kavuşursun. Amin inşallah şefaatine kavuşursun. Mıknatıs gibidir. O çeker ve şefaatine kavuşursun. Esabi ee, Eshab-ı kiramdan Enes Malik Hazretleri e, bu saat 10 yaşından itibaren peygamberimize hizmete başlamıştı. Çocuk geçti yani. Hatta bazı şeyler anlatıyor. Bir gün diyor ben bir yere gönderdi Resulullah Efendimiz diyor. Fakat diyor dışarı çıktım diyor. Sokakta çocuklar oyun oynayanladı. Ben de kapları verdim diyor. Unuttum diyor. Tabii diyor. Efe bir zaman geçmişti. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam baktım. Ya Enes, dediğim yere gittin mi? Baktım. Gidiyorum ya Resulallah, gidiyor Halbuki dedi bir saat <laughs> <Çocuk> işte <laughs> Gidiyor ya Resulallah, dedim diyor. Ee, Enes Malik radıyallahu aleyhi ve sellem, Resulullah Efendimiz insanların en güzel huylusu idi buyuruyor. En güzel huylusu idi. Hani bir gün Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, ee, işte, e, İslamiyet'i anlatmak için, tebliğ için insanların bulunduğu yerlere, panayırlara giderlermiş. Bir ağacın altında böyle kaynoyla yapmışlar. Bir tanesi de onu görmüş. Elinde kılıç var. Kılıcı sıyırmış. E, demiş bu o. Öldür beni insanlar kurtulsun diye. O anda Resulullah Efendimiz uyanıyor. Seni diyor benim elimden kim kurtarır diyor Peygamber Efendimiz'e. Ben Rabbim kurtarır diyor. Adamın elinden kılıç düşüyor. Düşünce Peygamber Efendimiz kılınca alıyor. Şimdi diyor seni benim elimden kim kurtarır diyor. senden başka kimse kurtaramaz. Senin Rabbin de yok. <laughs> İnanmıyorsun. İnanmıyorum. Senden başka diyor kimse kurtaramaz. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hatta Taif'te taşladılar, yukaladılar, e, yollarına dikenli çalılar koydular, şunları yaptılar, bunları yaptılar. O anda Cebrail İslam dağlar Mekke melek de geldi. Dedi ki allah e, Allah'a Teala selam var. Bu melekler, bu melek senin emrinde. Sen ne dersen onu yapacak. Eğer Taif yerin dibine geçsin, Lut kavmi gibi yerin dibine geçecek. E, buhar olsun derse buhar olup gidecek. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam o zaman da ben helak etmek için gönderilmedim ben alemine rahmet için gönderildim. Peki e, bazı hatırına gelebilir. Yani peygamber diyor ki hayır. allah Teala buyuruyor ki seni böyle yarattım. Otomatik böyle, o, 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 Bütün özellikler verildi. Bütün özellikler verildi. O kolay iş değil. Çünkü e, mesela deniyor ki Hz. Ebu radıyallahu anh e, bütün insanlığın zirvesinde ama bu kadar zirvede olmasına rağmen bir nebi anlayamaz. Nebi Resul olan peygamberi anlayamaz. Resul olan peygamber Ulul Azim peygamberi anlayamaz. Ulul Azim peygamberler de yani Adem Aleyhisselam, Muha Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam, Musa ve İsa Aleyhisselam da Muhammed Aleyhisselam anlayamaz öldü, Muhammed Aleyhisselam anlayamaz. Bu farklı bir şey. Ama e, bunu ok e, bu hallerini okumak e, insanın huyunun da değişmesine vesile olur. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerle devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşçakalınız. Sevgili peygamberimiz buyuruyorlar ki, Cuma namazına giderken ayakları tozlanan kimseye cehennem ateşi haramdır. Talip niyeti düzeltirse ve sadık ve halis olursa ve zikre de devam ederse teskiye hasıl olur kötü huyları iyi huylara dönüşür. Tevbe ve bağlanma nasip olur. Dünya sevgisi çıkar ve sabr ve tevekkül ve rıza hasıl olur. Bunlar kendini alemi misalde müşahedeye vesile olup her latife için bir nur müşahede eder. Böylece seyri afaki tamam olur. Bu seyir hakikatte salikin kendindedir kendi kalbindedir. Salik seyrini alemi misalde görür. Talip fena ve bekaya kavuştuktan sonra mürşide uyması lazım gelmez. Talip vilayet yoluyla yaklaşmaktan nübüvvet yoluyla yaklaşmaya ulaşması caizdir. Talibe lazım olan edepler. Talip olmayan kimse talip olmayı istemelidir. Bu istek de büyük nimettir. Yar yüreğim yar gör ki neler var canım gör ki neler var al yar yüreğim yar gör ki neler var canım gör ki neler var bu halk içinde canım bize gülen var Bize gülen var Bu halk içinde canım bize gülen var Bize gülen var Ko gülen gülsün Hak bizim olsun canım, hak bizim olsun. Ko gülen gülsün, hak bizim olsun canım, hak bizim olsun. Gafil ne bilsin canım, hakkı sever var, hak hakkı sever var Gafil ne bilsin canım hakkı seven var Hakkı seven var her kim merdane gelsin meydane canım gelsin meydane her kim merdane gelsin meydane canım gelsin meydane Allah. Kalmasın canım kimde hüner var kimde hüner var Kalmasın cana, kimde hüner var, kimde hüner var. Allah, Aşık Yunus sen, meydan isteme, canım meydan isteme. Allah, Aşık Yunus sen meydan isteme canım meydan isteme Allah. Meydan içinde canım merdaneler var merdaneler var Allah. Meydan içinde canım merdaneler Hacca gidecek olanın Kabe, Hac, Mekke, Medine şarkılarını dinlemesi, askerlerin harp, kahramanlık şarkılarını dinlemesi mübah, hatta sevap olur. Günahları, kusurları, azapları anlatan kasideleri, ilahileri dinleyerek üzülmek, tevbeye sebep olmak sevaptır. Fakat ölüme, kaza kadere karşı üzülmeye sebep olan ilahileri, kasideleri dinleyerek üzülmek haram olur. Düğün, ziyafet, sünnet, bayram, sefer dönüşü gibi sevinmesi lazım olan yerlerde helal olan ses ile neşelenmek mübahtır. Bu sesler nefse değil, kalbe kuvvet verir. Kadın, kız sesini, yanında kendilerini görerek dinlemek, mahremleri olmayan, yabancı erkeklere haramdır. Kızların, kadınların, mevlid, ilahi gibi okuması caiz olan seslerini, yabancı erkeklerin sesini dinlemesi haram olur. Ses dinlerken, ut, keman, ney, saz, kaval gibi, hiçbir çalgı çalmamalıdır. Keyf için, Eğlence için her çalgıyı çalmak ve dinlemek haramdır. Yalnız muharebede askerin moralini kuvvetlendirmek için bando müzik çalmak ve bunlara sulh zamanında da hazırlanmak ve düğünlerde davul, def çalmak her Müslüman'a caizdir. Çalgı aletlerinin kendileri haram değildir. Bunları çalmak ve dinlemek haramdır. Güzel sesle fuhş Kadın içki anlatan şiirleri okumamalı ve bunları dinlememelidir. Müslümanı din alimlerini kötüleyen sesleri de dinlemek haramdır. Aletsiz, çalgısız olan sese sima yani teganni denir. Alet ile çalgı ile birlikte olan insan sesine gına yani müzik denir. Gınanın haram olduğunu bütün alimler söz birliği ile bildirmişlerdir. İslamiyette müzik, çalgı yoktur. Son zamanlarda işitilen tasavvuf müziği sözünün İslamiyette yeri olmadığı anlaşılıyor. Harama helal diyenin kafir olacağı bildirildi. Bunun için haramı ibadete karıştıranın hem kafir olacağı hem de İslamiyeti yıkmak, bozmak için uğraşan zındık olacağı hatıra gelmektedir. Kur'an-ı Kerim'i tekbirleri ve ilahileri çalgı ile ney çalarak okumak bunun için tehlikeli bid'attır. Kur'an-ı Kerim'i güzel ses ile, tecvid ile okumalıdır. Teğanni ile kelimeleri değiştirip nameye uydurarak okumak haramdır. Genç hafızların, genç kadınlar, kızlar arasında Kur'an-ı Kerim mevlit İlahi okuması da gına olur, haram olur. Bir insan, tabiatı ve kendini tetkik ederek hemen Müslüman olduktan sonra, ehli sünnet alimlerinin rahimahumullahü teâlâ kitaplarından Muhammed aleyhisselamın hayatını ve güzel ahlakını da öğrenirse, imanı kuvvetlenir. Ahlak bilgisi öğrenerek iyi ve fena huyları, faydalı ve zararlı işleri anlar. İyi işleri yapıp dünyada kamil, kıymetli bir insan olur. İşleri muntazam ve kolaylıkla hasıl olur. Dünyada rahat, huzur içinde yaşar. Kendisini herkes sever. Allahü Teala ondan razı olur. Ahirette de Allahü Teala'nın merhametine, mükafatlarına nail olur. Tekrar bildirelim ki saadete kavuşmak için iki şey lazımdır Mesut ve bahtiyar kimse bu iki şeye kavuşan kimsedir Bu iki şeyden birincisi doğru ilim ve iman sahibi olmaktır Bu da fen derslerini ve Muhammed aleyhisselam'ın hayatını ahlakını öğrenmekle ele geçer İkincisi iyi huylu iyi hareketli insan olmaktır Bu ise fıkıh ve ahlak ilimlerini öğrenmek ve bunlara uymakla olur. Bu ikisini elde eden kimse Allahü Teala'nın rızasına, sevgisine kavuşur. Çünkü Allahü Teala sonsuz ilmiyle her şeye alimdir. Meleklere ve peygamberlere çok ilim vermiştir. Onlarda hiç ayıp ve kusur ve çirkin hiçbir şey yoktur. İnsanların ilmi ise pek az ve imanları ya bozuk veya kötü huylarla bulaşmış ve kötü işlerle kirlenmiştir. Bunun için insanlar Allahü Teala'dan ve meleklerden ve peygamberlerden pek uzak, onlara kavuşmak şerefinden çok mahrumdur. İnsan fen bilgilerinde, tabiatı incelemekte tembel ve cahil kalarak hakiki imana, itikada kavuşmazsa ve Muhammed Aleyhisselam'ı doğru tanıyarak imanını kuvvetlendirmezse sonsuz felakette ve sıkıntıda kalanlardan olur. Eğer hakiki imana kavuşursa ve nefsine tabi olmayıp ahkamı İslamiyeye yani Allahü Teala'nın emr ve yasaklarına uyarsa saadete kavuşmaktan ve Allahü Teala'nın rahmetinden affından mahrum kalmaz. Fakat yaptığı kötülükler kadar azap görür, yanar, ve Allahü Teala'nın rahmetine kavuşması güç olur. İmanı olduğu için sonunda yine rahmete kavuşur. Cehennem ateşi kötülüklerinin kirlerini temizleyip onu cennete girmeye layık temiz şekle sokar.